Uzman çavuşlar haklarını arıyor, kendilerine verilen kadro güvencesi sözünün tutulmasını bekliyor. Kıdemlerinin rütbeden sayılmasını istiyorlar. Ankara Ulus Meydanı'nda bir araya gelen çavuşlar vatan savunmasının sözleşmesi olmaz diyor.
Kerpiç evlerin yiğit evlatlarıyız. 20-25 yıl ailelerinden ayrı görev yapmışlar. Geçinemedikleri yüzünden şu anda da güvenlik görevlisi olarak çalışıyorlar. Asgari ücretin altında emekli maaşı alıyorlar.
Yurt içinde ve sınır ötesinde vatanın bölünmez bütünlüğü için canla başla fedakarca mücadele eden, yıllarını ailelerinden uzakta geçiren uzman çavuşlar özlük haklarını arıyor.
Kahramanca, fedakarca, yıllarca Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ailelerinden ayrı görev yapan uzman çavuşların hem özlük haklarını düzelttirmek hem de şu anda görevdeki olan uzman çavuşları kadro ve diğer özlük haklarını sesimizi duyurmak amacıyla toplandık.
Burada hiçbir uzman çavuş yıllarca evini görmedi. Ben uzman çavuş oldum, kimi mağdur ettim? Eşimi mağdur ettim, çocuklarımı mağdur ettim. Öyle zor şartlarda görev yaptık ki hayatımı ortaya koydum. 17 bin lira maaş alıyorum, emekli maaşı alıyorum.
Canı pahasına görevlerini yerine getiren kahramanlar kendilerine verilen kadro güvencesi sözünü hatırlatıyor. Yurdun dört bir yanından Ankara'ya gelen uzman çavuşlar Ulus Meydanı'nda buluştu.
Bugün Afrin'de, Suriye'de, Bosna Hersek'te, Azerbaycan'da uzman çavuşlarımız var. Kolunu, bacağını, gözünü bu vatan için kırpmadan verecek yiğitler buradan gelecek bir müjdeyi bekliyor.
Kıdemlerinin rütbeden sayılmasını, sağlık çalışma ve nöbet yönetmeliğinin düzenlenmesini ve kadro sözünün yerine getirilmesi istendi. Emekli maaşlarının asgari ücretin altında kaldığını söyleyen emekli çavuşlar, yaşanılabilir bir maaş istiyoruz dedi.
Hastalandığında meslekten atılıyorlar. Kıdemleri rütbeden sayılmıyor. Hiçbir tazminat almıyorlar. Bu vatan için kan döken, toprağa ilk düşen uzman çavuşlar için kadro istiyoruz.
Sadece çavuşlar değil, çavuş aileleri de meydandaydı.
Bizim hayatımız anlatılsa bir roman olur. Eşim güvenlik görevlisi, iki çocuk bakıyoruz.
Gereken neyse haklarımızı istiyoruz.